Herkese merhaba. Bu ürünü gösteren bu basit videoyu kaydettim. Sadece kullanım deneyimimi paylaşmak için. Onlar görüşü iyileştirmeye yardımcı olan kapsüller. Çok utangacım ve bu ürün hakkında biraz konuşmak için bulduğum bir çözümdü. Videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Size bu ilacı alan bazı kişilerin başına neler geldiğini anlatacağım. Ve aynı durum neredeyse benim de başıma geldi. Bu kapsülleri resmi web sitesinden satın aldım. Bu videonun açıklamasına bağlantıyı aşağıya bırakacağım. İnternette görme yeteneğimi geliştirmeme yardımcı olacak bir ürün arıyordum ve bu ürünü buldum. İnsanlardan farklı görüşler gördüm. Ürünü satın alan ve kullanan ve görme yeteneği gelişmiş olan kişi. Ben de ürünü almaya karar verdim. 2 ay önce aldım. Evime gelmesi 3 gün sürdü. Kullanıyorum ve şimdiden kendimi çok daha iyi hissediyorum. Bilgisayar başında çalışıyorum. Zamanımın çoğunu bilgisayar başında geçiriyorum. Ve görme yeteneğim azaldı. Baş ağrısı ve göz yorgunluğu. Ben de sürekli hale geldi. Daha büyük bir sorun haline gelmeden bunu durdurmam gerektiğini düşündüm. Birkaç hafta sürer kapalı. Bu ilacı sipariş ettim ve sonuçlar beni şaşırttı. Her şeyi net görüyorum. Artık sürekli baş ağrıları ve yorgun gözler hissetmiyorum. Tedavi bitene kadar birkaç hafta daha ürünü kullanmaya devam edeceğim. Benim görüşüm budur. Umarım bu kapsüllerin gerçekten işe yarayıp yaramadığı konusunda şüphesi olan herkese yardımcı olmuşumdur. Almak isteyen herkese tavsiye ederim. Ve arkadaşlar, şunu söylemem gerekiyor ki bu ürünün büyük başarısından dolayı bazı insanlar kapsüllerinin sahtesini yapıyor ve onları bazı Google sitelerinde ve sahte sitelerde satmaya çalışıyorlar. Bu yüzden satın aldığınız yere çok dikkat edin. Ve söylediğim gibi videonun başında satın aldığım resmi siteyi video açıklamasının altına bırakacağım. Söyleyeceklerim bu kadardı. Herkese kucak dolusu selamlar.